Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars hesap kasıyoruz. Ee, Diyor'la gelmiş kasanız. Baş Edgar alacağım. Bu yüzden nasıl taktik yapacağınızı göstereceğim. Karşı takımda kim var? Ha. Tamam, maçı kaybedeceğiz. Ulti alıp maçı alacağım arkadaşlar. Çünkü Shelly'm kullanacağım. Adam bana maçı salmadı. Galiba Leon üç ve bir yapacak. Arkadaşlar üç ve bir yapacak adam. Tamam. üç ve bir yapıyorsa sıkıntı yok. Arkadaşlar adam direkt maçı saldı. Ama beş kupa yeni severiz. Burada sadece Edgar'dan geldi, yoksa hesabım çok yüksek kupa değil. Büyük savaş arkadaşlar. Mortis, Daryl, Edgar. Hmm. Zorlar. Ama sıkıntı yok. Şimdi kalkan almış mı? Uçuyorum almış. Evet arkadaşlar, Edgar taktiğini bilmiyor ki demek ki adam. E, Edgar'da atlay adam atladıktan sonra atlayacaksın adama. Şimdi Mortis. İyi Mortis. Geliyor arkadaşlar. Hoppa. Yani Mortis güçlü karakter. Edgar bile yanında yetenek gerektiriyor. Şimdi Daryl var. Yakın hasarı çok yüksek. Hyper Charge'ın olduğu gibi onu gördüğüm anda alacağım Hyper Charge'a. Adamın yerini bilmiyoruz. Ne aldım arkadaşlar. Direkt direkt. Gel buraya. Tamam arkadaşlar, aldık.
Evet. on kupa daha geldi. Hesabımda bin kupa karakter yok. Bir tane daha bunu açacağım. Umarım bir şey çıkar. O Brock çıktı. Ama kostüm gelmiyor. Siz kaç tane kostüm çıkarttınız yorumlara yazabilirsiniz, sevinirim. Hmm. Leon, Edgar, Surge. Sıkıntı yok, alırız arkadaşlar. Şu an benim tek sıkıntılı rakip Leon arkadaşlar. Çünkü diğerleri kolay. E, şimdi o klon mu şey mi? Klon değil o. Ben de alacağım. Ama ulti tutturamazsak yanarız. Ama arkadaşlar aldı bizi. Ne anlamıyorum. Leon çok güçlü yapıyorlar ya. Uf uf. Ama arkadaşlar Shelly'yi alamayacak yani. Ben şu an Shelly'yle oynayacağım yani beni alma ihtimali yok. Otomatikmen şimdi çıktı an adam adama tanıyacağım aksesuar basıp. Hayır, ultiye basamadım. Arkadaşlar kaybettik. Neyse kral canı sağ olsun, bir maçta yaparız. En sonunda alacağız yani bu maçı. Bir şey demiyorum, bu rakip çok güçlü. Gale'la karşı hiçbir maç kazanmadım Edgar'la. Kazanmayı da düşünmüyorum çünkü aksesuar var. Aksesuarı boşa kullanmasını sağlayacağım. Evet, aksesuar var var. Şu aksesuarı çok nefret ediyorum arkadaşlar. Ed- Edgar'la üzerine atlıyorum. Yani üzerine atlıyorum adamın. Adam benim üzerime şey yapıyor. Aksesuar basıyor, yine kaybediyorum. Bir de ultim boşa gidiyor. Şu koltuğun aksesuarını tutmak da çok zor. Bir de ultiyi de boşa kullandık. Şimdi yendik işte arkadaşlar. Hyper şarjımı doldurdum belki bir tur. Bak telefonum kasıyor. O yüzden kaybedebilirim. Ve kaybettik arkadaşlar.
Yani şu an ultim dolmazsa kaybettim. Ulti atamazsam kaybettim. Hmm. Hadi ama. Hayır ya. Ve neyse arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.